Değerli dostlar, iyi akşamlar. Bu akşam çok değerli bir konuğum daha var. Yenilikçi İmece Derneği'nin Hayallerini Gerçeğe Çevirenler Söyleşi dizisinde bu kez bir hukukçumuz var. Sadece hukukçu yanı olmayan bir hukukçumuz. Hem sivil toplum yönü var, hem yazarlık, şairlik yönü var. Evet, bu akşam Murat Fatih Ülkü ile beraberiz. Doğduğu günden beri tanıyorum aslında ben Murat'ı ve başarılarını büyük bir keyifle izliyorum. Hoş geldin sevgili Murat.
Merhaba, hoş bulduk Hayal abla.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi de iyi gördüm.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de seni. Evet, yoğun gündemin olduğu, aslında hiç bitmedi bu ama bu yoğunluk. Bize şöyle kendinden bahsederek başlamanı istiyorum. Bu programın amacı gençlere rol model olabilecek kişileri konuşturarak gelecekte onların da çok şey yapabileceği konusunda onları yüreklendirebilmek. Bütün hedefimiz bu. Senin gibi değerli, başarılı, hayallerini gerçekleştirmiş ya da gerçekleştirme yolunda olan kişilerle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben övgü dolu sözleriniz için önce teşekkür ederim. Hakikaten utandırdınız beni. Çok kısa söyleyeyim, ben 1975 doğumluyum.
10 Kasım.
98 yılından 10 Kasım 1975 doğumluyum. <laughs> 1998, evet.
Çok özel bir gün.
1998 yılından beri de İzmir'de serbest avukatlık yapıyorum. Tabii benim kuşağımın çocukluğu 12 Eylül darbesinin daha sıcak olduğu ve insanların depolitize edilmeye çalışıldıkları, politikadan, siyasetten uzaklaştırılmaya, örgütlenmeden uzaklaştırmaya çalışıldığı bir dönemde geçti. Bu bütün çevremize sinmişti. Yani 80 öncesi olayların korkusu, 12 Eylül darbesinin yarattığı faşizan ortamdaki korkular insanları çocukların üzerine daha bir titremeye, bunlardan uzak tutmaya yöneltmişti. Ama benim gerek toplumsal olaylarla ilgim, gerekse insanı merak edişim tabii büyük oranda babam kaynaklı. Babam köy enstitüsü mezunu, gerek siyasete gerekse insana meraklı biri olarak hep gözlemledim onu. Kitaplığı da öyleydi. Onunla tanıştım.
Tabii bunun etkisiyle okumaya başlıyorsunuz. Okudukça bir okyanusun içine düşüyorsunuz. Çünkü okuduğunuz bir konu sizde başka bir konuyu merak ettiriyor. Okuduğunuz bir kitap başka bir kitabı merak ettiriyor. Böyle bir dönemde yetiştik ama tabii şunun altını çizmemiz lazım. Yani bu 12 Eylül'ün insanları toplumsal olaylardan uzaklaştırma çabası ve örgütlülükten uzaklaşma çabası, bizzat kendi şahsımda da bunu değerlendirebiliyorum, başarılı oldu maalesef. Ve şuna çok üzülüyorum. 80 öncesinin akıl temelli, bilim temelli, meslek temelli örgütlülüğü yok edilirken aksine tamamen akıl dışı, tamamen dogmatik ögelerle, dinsel ögelerle örgütlülüklerin boyutları açıldı Türkiye'de. Ve bu örgütlülük kavramını Türkiye'de bambaşka bir yere getirdi ve bugünlerin temelini açmış oldu. Üniversite yıllarında tabii bu karmaşa içinde geçtikten sonra kendimi avukatlığın içinde buldum. Yani insanın kişiliğinin evrilmesinde mesleği çok önemli. Bakış açılarının evrilmesinde, toplumsal sorunlarla tanışmasında. Çünkü her meslek başka bir yerden gözlemleme şansına sahip oluyor bunu. Bir yandan da tabii edebiyata da meraklıysanız insanı daha çok merak etmeye başlıyorsunuz. Bireyi, bireyin karanlık yerlerini, gri yerlerini. Çünkü söylem bazında ve bize anlatılan bazında tüm bu konular az çok siyah ve beyaz aralığında anlatılmayıp köşelerde anlatılıyor. Oysa insanoğlu dediğimiz canlı siyahtan beyaza kadar binlerce tonu içinde barındıran, aynı insanın birçok tonu içinde barındırdığı bir canlı. Ve belli bir farkındalığı var. Bu farkındalığını da maalesef çoğu zaman kötüye kullanıyor. Tabii Türkiye'de özellikle benim avukatlığa başladığım 98'den sonra 2000'li yıllarda Türkiye çok karmaşık bir sürecin içine girdi. Benim de yaşım ilerlemeye başladı. Ve özellikle belli bir yaştan sonra bir sıkışmışlık hissettim kendi ruhumda. Hem bireysel olarak yaşamın getirdikleriyle ilgili sorgulama ve anlam arayışı itibariyle hem de toplumsal olarak bir sıkışmışlık. Bu da daha önce çok basit diyebileceğim çalışmaların, yani siz şiir dediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü şiir, şair ağır sözcükler. Yani benim öyle bir iddiada bulunmam mümkün değil. Çalışmalarıma daha çok yönelmeme neden oldu. Ve bu sıkışmışlığı aşacak, bu sıkışmışlığı kendi ruhumda bana yol gösterecek bir yere evriltmeye çalıştım olanaklı olduğu kadar. Ben bunu evriltmeye çalıştıkça bu sıkışmışlık özellikle toplumsal düzeyde daha da artmaya başladı. Ve bu kadar insanların kendilerini ifade etmelerinin zor olduğu bir dönemde edebiyat tabii gerek çalışırsanız gerek de okursanız çok önemli bir sığınak oluyor.
Şiir hayatımı, yani şiir dedim gene başka sözcük bulamadığım için kusura bakmayın.
<laughs>
Belki böyle özetleyebilirim.
Evet Muratçım. Tabii sen konuşurken ben bir taraftan sürekli babanı anıyorum. Çünkü konuşma tarzın, stilin ve ses tonun o kadar Emin abime benziyor ki onun kütüphanesi, yönlendirmeleri, insana bakış tarzı, yani hepsi sende toplanmış gibi görünüyor bana. Onu bir kere rahmetle anıyorum. Çok değerli bir insandı. Benim köy enstitülerine olan ilgimin temelinde onda gördüğüm bir takım değerler de tabii ki var. Annemin Savaştepe Köy Enstitüsü anıları da var. Buca Eğitim Enstitüsü de her ne kadar çok devamı gibi olmasa da özünde yine de köy enstitülü öğretmenlerce yetiştirilmiş olmamız ve tam o 1975-76'da okudum ben Buca'da. 80 öncesinin en civcivli zamanını yaşadığımız o günlerde gerçekten apolitize edilmesi gençlerin, anne babaların o can havliyle çocuklarına olan sevgileri ve düşkünlükleriyle aman yavrum uzak dur söylemlerine geçiş ve Türkiye'nin böyle bir kaymaya uğraması maalesef insanı acıtan şeyler. Hitabetinden bahsederken senin ben aslında şunu da biliyorum, çok mu özel olacak? Sen tek tercih yaptın üniversiteye girişte, değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Hukuk dedin, başka bir şey demedin. Hem hukuka olan inancın ve o konuda çalışma isteğin, hem konuşmana güvenmen. Diyorum ya, babandan aldığın o değerleri taşıyorsun çok güzel bir şekilde. Bu çok güzel yansıdı. Yani öğrencilerimizin genelde, tabii 47 yıl oldu ben de meslekte olalı. Böyle tek tercih yapan öğrencim çok nadirdir Muratcığım. Ne istediğini bilmek hayatta çok önemli. Tabii kendini rahatlatma isteği de çok önemli. Zaman içerisinde sen edebiyata kaydın, bir kısmı müziğe ya da resme de kayabilirdi. Senin bir de şey yönün var, çevreci yönün var. Yanılmıyorum değil mi? Bu zeytinlikler senin için çok önemli, deniz temizliği çok önemli, insan hakları çok önemli. Bu konuda çok özel çabalar içinde olduğunu da biliyorum. Birazcık bunlardan bahseder misin? Bu zeytinlikler bizim için çok önemli tabii, zeytin. Egeli olunca hele.
Yani burada da şöyle bir giriş yapmam gerekiyor herhalde. Bizim çocukluğumuz hani nasıl 12 Eylül darbesinin bu faşizan ortamında geçerken 80'in hemen öncesinde başlayan ama 80 sonrası yoğunlaşan küreselleşme dediğimiz artık vahşi kapitalizmin bir finans kapitalizmine evrildiği bir döneme de denk geliyor ve burada benim şöyle bir değerlendirmem var, belki haddim olmayarak. Yani kapitalizm şunu gördü, sorgulayan bireyleri ben tüketen bir müşteri haline getireyim. Bunun için de sadece tüketsinler, üretimden uzak dursunlar, kazandıkları parayı harcayarak ve tüketerek özgür olduklarını zannetsinler diye bireye yönelik çok yoğun bir propaganda başladı. Bunu hepimiz ruhumuzda hissetmişizdir, ne kadar reddetmeye çalışsak da ben de hissettim tabii. Ve bu çok önemli bir tüketim talebiyle birlikte çok ciddi, zaten sanayi devrimiyle başlayan bu çevre sorunlarının, küresel ısınmanın yoğunlaşmasına yol açtı. Bizim çocukluğumuz bir de bunun başladığı artık çok ciddi sorunlara yol açacağı boyutuyla geçti. Ve biz açık olup bence eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hepimiz bunun içindeyiz. Bunu pek de önemsemedik. Yani devletler dışında ben biraz da bireyle ilgili olduğum için bireyler olarak da önemsemedik. Ben avukatlığa başladığımda tabii bunların hepsi bir ekip işi ve bir bayrak yarışı. İşte yanında staj yaptığım avukat Seni Özay'la tanıştım. Onunla çevre davalarının, o zaman Bergama'da siyanür liçiyle altın madeni işletmecine karşı çok yoğun bir mücadele yürütülüyordu.
Evet.
O davalarla tanıştım ve onun yol göstericiliğinde bu çevre davalarının, hukukun etkin bir şekilde sonuç alabilecek bir işlev taşıdığını gördüm. Her ne kadar maalesef kapitalizm eninde sonunda hep galip geliyor ama hukuk bunu geciktirici, uzatabilici, tartışmaya açabilici, kamuoyu desteğini sağlayabileceği etkiler yürütüyor. Ama bugün geldiğimiz noktada artık bu küresel ısınmanın, dünyadaki çevre kirliliğinin yarattığı sonuçları hep birlikte yaşamaya başladık.
Hı hı.
Ama maalesef ne yazık ki yine bireylerin büyük kısmı olarak bunu sadece dilimiz döndüğünce söylemde tutuyoruz. Tüketim çılgınlığı aynen devam ediyor. Küreselleşme boyut değiştirerek, belki okyanus değiştirerek devam ediyor. Ve bu sorunlara karşı mücadele etmekten başka çaremiz yoktu. Hep şunu düşündüm mücadele ederken. Yani sonuç almasak da biz bir kapıyı çalalım. Meşhur bir hikaye vardır. Deniz yıldızını denize atan adama sorarlar ne fark eder, daha bir var. Birisi için fark etti der. Biz bir şey yapalım. Biz elimizden geleni yapalım. Yani sadece konuşmaktan, sadece dertleşmekten ibaret bir yerde kalmayalım.
Çok doğru.
Benim elimdeki olanak da hukuk eğitimi alıp avukatlık yaptığım için hukuk alanında bunu yapabilmekti. Bunu Özellikle Batı yazınında bireysel tüketime karşı çok önemli çalışmalar olduğunu takip ettim. Bizim ülkemizde ne yazık ki yaygın değil. Bu bireysel tüketimin kısıtlanabilirse ne kadar önemli sonuçlar alabileceğimizi de fark ediyorum. Ha, hep aklıma şu geliyor. Hayal abla demin de şiir demiştik. Ya bunları yapacağız da ne olacak? Ne zaman sonuç alacağız? Nazım Hikmet çok güzel söylüyor. İlerideki güzel günler beni görmeyecek onlar. Bari selam yollasınlar. Bir sonuç almak için illa biz görmek için yapmak zorunda değiliz. Antik Yunan'dan dediği gibi 70 yaşında Nazım da bunu bir şiirinde kullanmıştı. 70 yaşında bile zeytin ağacı dikmeliyiz. Çoluğa çocuğa kalsın diye değil. Sadece o zeytin ağacını dikme duygusunu yaşayabilmek için. Bunları böyle kendimce bazen romantize ederek, bazen realist bir şekilde değerlendirmeye çalışarak elimden geleni yapmaya çalışıyorum diye.
Ne güzel. Tabii bizde bir deniz var, sende bir rüzgar var. Değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Yani geleceğe taşıyacağımız her şey onlar için yapılan aslında bir şey ve sen edebiyatla uğraşırken ya da basket oynarken Rüzgar da çok güzel müzikle uğraşıyor, değil mi? Piyano çalıyor, koroda ne kadar güzel kendini rahatlatma yolunu şimdiden seçmiş gibi.
Evet, evet, evet.
Bir şiirinde diyorsun ki adliyenin tezgahındayım 20 senedir. Epey yontuldum, epey kaşarlandım. Çok şey yitirdim, bir balon dolusu hikayeler biriktirdim. Şimdi o balona bir iğne böyle batıracağız. Hikayelerin hepsi ortaya saçılacak. Değil mi? Öyle diye düşünüyorum.
Evet. Ya da bütün o hikayeler aslında bir balondan ibaret.
Onu düşünmek istemedim.
Yani insan tabii
<laughs> Evet, onu düşünmek istemedim. <laughs> Çok hoş.
biraz ilerledikçe, yani yaş aldıkça diyelim, yaşamın geçiciliği üzerine, her şeyin göreceliliği üzerine de düşünmeye başlıyor.
Ha,
Ve çok sıcak da bir sohbet olduğu için izninizle paylaşmak isterim.
tabii.
İnternette gezen Can Yücel'e atfedilen bir hikaye vardır. Nesir, manzum bir şekilde yazılmış. 50 yaşındaki adam evine 20 yaşında, 30 yaşındaki ve 40 yaşındaki halini çağırır. En sonunda büyük bir kavga ederler. Sonunda derdi ki, ya en büyük suç <clears throat> sende kardeşim, neden çağırıyorsun tanımadığın adamları evine diye.
O yüzden bazen yaşadıklarımı düşünüyorum.
Evet.
Sanki hatırlıyorum bunları ama sanki ben yaşamamışım gibi geliyor 20 sene önce, 25 sene önce.
Evet.
O yüzden diyorum ki yaşam hakikaten muazzam bir şekilde öğütüyor insanı. Ve o yüzden beni şöyle bir cümle kurmaya da sevk etti. Onu da bir yerde kullanmıştım. Gerçekten aslında bütün biriktirdiklerimiz yitirdiklerimizden ibaret. Her şeyi fark etmeden biriktiriyoruz yavaş yavaş aşınırken. Ama hayat böyle kurgulanmış.
Aha.
Hani bunu bir üzülme, bir hayıflanma olarak kurmak istemedim.
Hı hı.
Bunu anlayabildiğimiz zaman belki kendi o dar dünyamızdan, at gözüyle baktığımız dünyadan, sadece maddi çıkarlarımızı düşündüğümüz dünyadan belki biraz çıkabiliriz diye. Tabii kendim için, kendi rehabilitasyonum için yaptığım bir şey bu. Hani buradan da bunu size aktarmak istedim, sohbetin sıcaklığına güvenerek.
Evet, sağ ol. Haklısın. Bir zamanlar biz bu kalite çalışmalarını başlattığımızda hep derdik ki yaptığını yaz, yazdığını yap. Buna dayanarak da ben yazdım. Hala da yazmaya devam ediyorum. Şu an 19. kitabımı yazıyorum. Ama teknoloji o kadar hızlı gelişti ve yaşam o kadar değişti ki şimdi sesini bırak evrene, kainata diyorlar ya da videonu bırak.
Ne kadar güzel.
Yani kitapları birazcık daha arka plana itmeye başlayınca ben de bu video Zoom talk'lar <laughs> devreye girdi. Hiç olmazsa sesimizi bırakalım, hani ses topluyorlar falan ya, <laughs> Atatürk'ün sesini bulmaya çalışıyorlar.
Evet, evet.
Ben de böyle olsun diye bu programı zaten devreye soktum. Sen aynı zamanda bir sivil toplumcusun. Bizi kırmadın. Yenilikçi İmece Derneği'nin de üyesi oldun. Aramızda olman bize hem gurur veriyor hem de bir güvence.
Ben de çok mutluluk duydum. Ne demek?
Arkamızda dağ gibi Murat Ülkümüz var diyoruz. <laughs> Yanlış adım tabii ki atmamaya çalışıyoruz ama sık sık sana danışıyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu emeklerin içinde ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, son yıllarda abimin vefatından sonra özellikle böyle her köy enstitüsü toplantısında ki işte 17 Nisan'da Sarıyer Belediyesi ve Sarıyer Kent Konseyi ile yine bir etkinlik yaptık.
Estağfurullah.
Hep Emin abimi paylaşıyorum. Eskiden sadece benim için Nevzat ağabey vardı, Nevzat Özbey. Şimdi onunla beraber onları selamlıyorum yukarıda. Babanın sana katkıları mutlaka çok oldu. Sen ne düşünüyorsun? Bir köy enstitülü çocuğu olmak ne demek sana göre? Ne verdi sana bir sonraki kuşak olarak?
Şimdi izin verirseniz ona da bir çalışma hazırlığım var. Ondan bahsederek başlamak istiyorum.
Çok sevinirim.
Ben babamla hastalığı başlamadan önce röportaj yapmaya başlamıştım. Anılarını kayıt altına almak için. Sonra işte hastalığı devreye girince 1960'ların sonuna kadar gelebildik. Ondan sonrasında da artık kendim annemden, diğer yakınlarımızdan bilgiler yoluyla toplamaya çalışıyorum. Bundaki amacım şuydu. Ben şöyle bir gözlemde bulundum. Belki de haddim olmayarak. Yani Türkiye 1940'lardan 2020'lere bir her şeyini yitirdiği bir süreç yaşadı. Ve bunu Cumhuriyet'in yetiştirdiği o kuşaklar ömürleri de el verdiyse yaşayarak gördüler. Şahıslarında somutlaştı, bedellerini ödediler. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Cumhuriyet fazilettir, Cumhuriyet erdemdir diyor. Ben onu hep şöyle yorumlamayı yeğledim. Cumhuriyet'in bence en temel amacı erdemli insanlar yetiştirmekti.
Hı hı.
Yani göçebe bir toplumdan kültürünü muhafaza ederek ama erdemli insanlar yetiştirmekti.
Hı hı.
Ve bu kuşak o heyecanla biz bu erdemli insanların yetişmesinde katkımız olabilir mi diye yetişti. O heyecanla bir idealizmle yetişti birkaç kuşak. Sonra biz ne yazık ki işte bu 40'lardan 2020'lere yaşanan süreçte hep aşağıya doğru giderek büyük oranda, arada bazı kesintiler olsa da bu erdemlerin yitirilişine, bu idealizmin kayboluşuna şahit oldu o kuşak. Ben de bunu tamamen romantizm içinde değil de o zamanki dokuyu da o zamanki atmosferi de içinde barındıran bir şekilde saklamaya çalıştım. Ve şimdi onları bir röportaj olarak değil de o anılardan seçtiğim bazı önemli yerleri öyküleştirerek yazmaya çalışıyorum.
Güzel.
Babamdan aldığım en önemli şeyin de şu olduğunu düşünüyorum. Hakikaten şimdi sohbetleri gözlemlediğimde pek de tanık olmadığım ne yazık ki erdemlerin konuşulduğu, nasıl erdemli olunabilirin konuşulduğu bir evde büyüdüm. Yani kendi yaptığımız hareketin sadece bize yararının değil, çevremize bir zarar vermemesinin, anlamının, topluma ne yararının olduğunun konuşulduğu bir evde büyüdüm. Bunu şimdi biraz neredeyse lüks hale geldiğini görüyorum. Hani bunda tabii sadece ülkemiz özelinde bir değerlendirme yapmak da yanlış. Demin söylediğim küreselleşme böyle insanlar yetiştirdi. Yani bu insanları bir dünyaya hapsetti. Bir tüketim dünyasına hapsetti. Her şeye yetiş, anı yaşa, her şeyini harca, satın al, sürekli satın al gibi bir dünyaya soktu insanları. Ve burada tabii ne yazık ki bunun dışındaki erdemlere çok fazla yer kalmadı. Bunu her dakika, her yerde, her şekilde yaşayarak görüyoruz. Ben onun şahsında bunu somutlaştırmaya çalıştım. Tabii çok hani Disiplinli biriydi. Son derece düzenli olmaya çalışırdı. Çevresine örnek olmaya çalışırdı. İnsanlarla mesafenin o insanları biçimlendirdiğini düşünürdü. Yani çok uzak durmanın da yanlış olduğunu, çok yakın durmanın da yanlış olduğunu söylerdi. Bunu yaşamında da uygulamaya çalışırdı. Üretime dayalı bir yaşam modelinden yanaydı. Yani bir bahçen varsa bununla uğraş. Kütüphanende kütüphanen tamir istiyorsa bunu önce sen tamir etmeye çalış. Bir iş yapılacaksa git bunu mutlaka yap. Kendin üretmeye çalış diye bir yaklaşımı vardı. Ve tabii ki yani benim hayatımda ilk rol modelim de olarak çok büyük etkileri oldu. Ona hayran olarak büyüdüm. Ve bunu en güzeli de tırnak içinde didaktik bir şekilde yapmamasıydı. Yani yaşama içselleştirebilmesiydi. Çünkü bunları sadece öğüt verir, sadece didaktik bir şekilde empoze etmeye çalışırsanız doğal olarak karşınızdaki bireyde bir tepki oluşuyor. O bunu kendi yaşamında içselleştirerek ve yaşamın içinde vermeye çalışırdı. Tıpkı köy enstitülerindeki eğitim modelinin eğitimi yaşamın içinde üreterek vermesi gibi bunu da sindirdiğini düşünüyorum. O sadece köy enstitüleri için değil, o kuşak 20'lerde doğanlar, 30'larda doğanlar, 40'larda doğanlar, çok farklı kuşaklarda, 50'lerde doğanlar çok farklı bir ortamda büyüdüler. Çok farklı ortamlarda gerçeklerle karşılaştılar. Önemli ülkülere sahiptiler, önemli ideallere sahiptiler. Sadece ben demiyorlardı. Yani biz demeyi biliyorlardı. Biz buradan maalesef bene geldik ve bu yitirilişin bir öyküsünü yaşıyoruz. Umut edelim hem dünya hem ülkemiz tekrar biz denebilecek, toplumsal bakış açısını getirilebilecek bir sürece girer. Temennim bu yönde.
Evet, hepimizin temennisi o ama şunu da gözlüyorum zaman zaman, tabii insanların bir takım maddi kaygıları var. Hele son bir yıldır çok kötü bir düşüş yaşadı. Özellikle bizim yaş grubumuzda emekli dediğimiz kesim çok mağdur.
Evet.
Ama öte yandan da işte ben mesela 50'lerde doğmuş biri olarak emekli hocalık ya da öğretmenliği bir türlü hazmedemiyorum. Böyle bir şey yok çünkü günümüz Türkiye'sinde gençlerin geldiği nokta içimi fazlasıyla acıtıyor. Yani coğrafyasını, tarihini bilmeyi bırak, dilini konuşamayan ve özündeki değerleri tam yerine oturtamamış gençler için bizim bir kenarda oturmamız çok büyük bir lüks. Olmaması gereken şey.
Mesela ben bu dönem yine bir üniversitede sosyal sorumluluk ve gönüllülük dersi vereceğim. Hem de bir kitle dersi olacak o, çokça kişiye hitap edecek. Gençleri bizim bir şekilde yönlendirmeye devam etmemiz gerekiyor kaybolmamaları için. Yani bu küresel savruluşu bırak, ulusal savruluşun içinde kaldık biz şu an. Senin son olarak bir güzel rol model olarak gençlere öğütlerin, tavsiyelerin ya da yol göstermen, doğru kelimeyi seçememiş olabilirim. Ne öneriyorsun onlara, ne yapmalılar? Tabii okumak, kitap başta belki de senin de önerilerini dinleyip ondan sonra kapatmak istiyorum programı Muratcığım.
Yani çok güzel bir noktaya da işaret ettiniz. Belki az önce söylediklerimiz günümüzün Türkiye'sinde biraz tartışılması lüks konular kalıyor. Çünkü ülke bir varoluş mücadelesi içinde hem ekonomik anlamda hem demografik anlamda hem kültürel anlamda hem de toplumsal anlamda. Yani burada tabii şunu söylemek bence önemli. Galiba her şey ilk önce vazgeçmemekle başlıyor. Yani çünkü insan yaşamı kırılmalar üstüne kurulu. Ben bütün gençlerimizin, hepimizin insan doğası gereği belli oranda heyecanlar taşıdığını, toplumsal anlamda da bazı şeylerin düzelmesi konusunda fikirler taşıdıklarına eminim. Zaten bu insan doğası bunu gerektiriyor.
Hı hı.
Ama kırılmalar çok kolay. Zaten vazgeçmeyerek başlıyor her şey. Sonra bir de virgül koyuyorsunuz galiba. Biraz da sanırım korku çok insani bir duygu. Bunu kesinlikle havasi bir anlamda söylemiyorum ama korkmamak gerekiyor biraz da. Yani bir yerlerin arkasına saklanıp olan biteni izledikten sonra sadece yakınmanın çok bir anlamı olmuyor. Yani herkesin elini taşın altına koyması lazım ve bir taşın üstüne taş koyabilmek için kimin elinden ne geliyorsa, siz demin ne kadar güzel söylediniz, bu ülkede öğretmenlerimizin, hocalarımızın emekli olma lüksleri yok. Hepimizin yapabileceğimiz neyse, üretebileceğimiz neyse üretime dönük bir bakış açısıyla yapmamız gerekiyor. Gençlerimizin de bu enerjilerini vazgeçmeden, korkmadan dile getirmeleri bir örgütlülük içinde önemli sonuçlar alabilir diye düşünüyorum. Ve en çok önerebileceğim konu bu.
Çok teşekkür ediyorum Muratcığım. Bir minik şiirle veda etmek ister misin? Aklında ya da hazırda elinde var mı? Yoksa seni zorlamış mı olurum? <laughs>
Şöyle bir şiir var, ben çok hatırlayamıyorum ezbere ama şimdi tekrar onu söylemeye çalışayım.
Elime kalem alana kadar silinen şiirler yaşadım ben. Onlardan güzelini yazamadım.
Wow, çok hoş. Kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Benim için çok büyük keyif oldu. Seni de özlemiştim. Böyle karşımda olman çok büyük mutluluktu.
Ben de çok mutlu oldum Hayal abla. Teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Çabaların asla bitmesin, karşılıksız kalmasın. Sen çok güzel işler yapıyorsun. Çok güzel bir insansın. Yine devam et, yolun açık olsun sevgili Murat.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Çok güzel sözleriniz için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.